Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Evet, bugünkü açılımda aklımızdaki kişinin gündeminde neler var, daha sonra da sizinle ilgili zihninden ne geçiyor, kalbinden ne geçiyor diye soracağız. Bu arada saati gördük, yazdık değil mi arkadaşlar toteme? Bu önemli. Şimdi gündeminde neler var dedik, aslında neler oluyor diye bir kart attı, aldık onu arkadaşlar. Bu kişi hayatın içerisinde şu an duygusal konularla alakalı bir fırsattan bahsediyor. Ve ilahi adalet bu konu için sanki onda tecelli etmiş. Fırsatları değerlendiremedim dedi hayatımda. Gündeminde şu an bundan bahsediyor. Ve duygusal olarak şu an farkındayım ki adaletsizlik yaptım. Bundan dolayı da mutsuzum ve melankolik enerjiler içerisindeyim. Çünkü bunların bütün sebebi aslında arkasına sığındığım egomdu diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Devam edeceğiz gündemine. Böyle iletişimlerde zayıf kaldığı bir durumdan bahsetmişti ama bunu değiştirip dönüştürmek istiyor aslında an itibariyle. Kafasında muhakeme yapmış. Evet, duygusal konularda eksiklik yaptım, eksik kaldım diyor. Bundan kaynaklı da şu anda adaletle yargılanıyorum. Aslında kendi kendisini ilahi adaletin yargıladığından bahseder ve çaresizim. Şu an kendimle savaşıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum aslında. Aşığım evet ama bu benim ben diyen tavrımdan geri de adım atamıyorum diyor. Aklınızdaki kişi gündeminde. Biraz bizim kolektifimiz biliyorsunuz arkadaşlar, aklınızdaki kişiler genelde hep bir ego karakteri çok fazla çalıştırıyor. Bu nedenle ben aşığım desem, ben evet hata yaptım desem <clears throat> orada sanki kendini daha böyle güçsüz hissedeceğinden bahsediyor. Aslında anlatmak istediği tamamen bu. Ve şu an gündem enerjisinde biraz ölü taklidi yaptığından bahsetti kartlar. Hatta içi içini yiyor aslında diyor kafasındaki muhakemede. Çaresizim, evet adaletsizlik yaptım ilişkime, biz olmaya diyor ve şu an çok büyük düşündüğüm zaman anlayabiliyorum. Bu mutsuzluğum tamamen bu konuyla alakalı, kendimle savaşıyorum. Evet, bu durumda hareket edemiyorum. Çünkü kendimi o zaman daha güçsüz hissedeceğim diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi gündeminde bunlardan bahsetti. Peki sizinle ilgili zihninden ne geçiyor diye bir okuyacağız şimdi. An itibariyle her an bir haberleşmek, bir fırsat yaratmak arayışı içerisinde aslında. Her an bunu bekleyebilirsiniz. Zihninden bunlar geçiyor. Hatta bu kişi size adaletsizlik yaptığının farkındaydı arkadaşlar. Kişinin bağımlılıklarından kaynaklı olarak bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Kişinin hayatına başka bir partner olabilir. Bundan dolayı da bu duruma evrilmiş olabilir. Olaylar size bundan kaynaklı olarak iletişimde zayıf kalmış olabilir gibi gibi ve tercihlerini o taraftan yana yapmış olabilir arkadaşlar. Ama devam edeceğiz. Şimdi her an bir fırsat kolluyor. Evet, zihninde sizinle olmakla alakalı. Çünkü kendini iyi hissetmiyor aslında şu an iletişimsizlikten kaynaklı olarak da. Ama ufak ufak yeniden başlayalım mı <clears throat> diyecek. Ama bu kişinin arkadaşlar ekonomik anlamda da bir sorunu var. Para bağımlılığından da bahsedebiliriz. O durum aslında biraz onu güzel zamanlar yaşamakla, sizle ilgili konularla çok istiyor ama evet, orada da kendini hapis hissettiği durumlar var. Aynı zamanda arkadaşlar kişi biraz onu ehlileştirmeye çalıştığınızdan bahsetti. Yani belki de bir anlamda size göre onu anlamış olabilirsiniz anlattıklarında ama karşı taraf diyor ki çok anlamadım beni, sürekli üzerimde bir baskılama yaptın, evet biraz manipüle ettin beni diyor aslında. Bundan kaynaklı olarak da aranızda bir ego savaşından bahsediyor zihninde. Evet, bir haberleşme kesinlikle istiyor arkadaşlar. Kartlar, haberleşme, iletişim kartları böyle öyle bir açıyor ki gerçekten arka arkaya sadece evet şu an içinde bulunduğu durumla alakalı size çok bir şey söylemiyor. Ama iki durum var. Ya kişinin hayatına başka bir enerjiden kaynaklı olarak böyle bir durum oldu ya da kişinin başka bir bağımlılığı. Para olabilir arkadaşlar, aile olabilir veya işte kişinin ilişkide kalmamakta bağlılık sorunu da olabilir ama daha çok egolu bir karakteri anlattım. Onu da söyleyeyim. Bu kişi sizinle olmak, evet güzel zamanlar geçirmek istiyor fakat özellikle de kökleşmek, yani aile olmak, yuva olmak konularında şu an yapamıyorum dedi. Senin böyle bir baskılaman var üzerimde. Şimdi burayı aile yuva olarak bir kısım, bakın arkadaşlar kolektif olduğu için bir kısım ilişkideki böyle bir ciddiyeti isteyebilir kolektifte ama bir kişi de en azından hayır böyle bir şey istemiyorum. Herkes mevcut yerinde kalabilir ama benimle olan kısmı da benimle ilgilensin ve benim de sorumluluğunu alsın gibi gibi olabilir arkadaşlar. Bu kişi bundan da biraz aslında Sıkıntı duyuyor ve diyor ki evet beni ehlileştirmeye çalışıyorsun. Bir sıkıntı olup ayrıldığımızda da sürekli bir mesajlaşmayla bana bir manipüle uyguluyorsun diyor. Yeniden başlayabilmekle ilgili. Bu durum beni daha çok aslında ego yapmama sebep oluyor dedi. Arkadaşlar bakın burası gerçekten bazı şeyleri çok daha net anlattı gibi geldi bana. Peki devam edelim arkadaşlar düşüncelerine. Evet, net bir karar vermem lazım ve ondan sonra sana diyorsun, sana karşı bir iletişime geçmek istiyorum. Çünkü sen bolluksun, bereketsin, evet her şey sende var, farkındayım ama <clears throat> bakın arkadaşlar <clears throat> özür dilerim. Şimdi gündeminde bu fırsat yaratmakta, iletişimlerde vesairelerde zayıf kaldığından kaynaklı olarak bir durumu anlatmışlar. Bakın zihninde de yine aynı şeyden bahsediyor. Yani ben ne kadar ne olursa olsun yine benim adımlarım sana yeterli gelmez demek istiyor aslında. Çünkü ufak ufak, ufacık bir fırsat yaratmak. Çünkü siz ona göre çok olmuş bir karaktersiniz. Yani her şeyi halledebilen, becerebilen veya ilişkide de tamam o olgunluğa olmuş bir enerjisiniz. Fakat kişi öyle değil. Diyor ki ben ufak ufak gelebilirim sana. Diyor ki onun için de çok fazla düşündüğünden bahsetti. Çünkü kişinin bağımlılığı belki de size gelmesine engel. Bunu da özellikle söyleyeyim. Ve onun bu şekilde gelmesi de zaten size yeterli gelmeyeceğini söylüyor aklınızdaki kişi. Zihniyle çakışıyormuş. Bundan da bahsetti. Evet, özellikle barışma, evet düşünüyor. Burada hiçbir sıkıntı yok ama sadece zaman dedi. Çünkü bu durumla alakalı aranızdaki arkadaşlar küs ayrı dargın ya da kişiyle birliktesiniz. Yani kişiyle birliktesiniz ama sizinle ilgili tam olarak ne düşündüğünü bilmiyorsunuz. Aslında biz onun bilinçaltını okuyoruz. Diyor ki senin istediğin gibi, senin olabildiğin gibi bir duruma benim evrilmem bir zaman dedi. Onun için ben sana ufak ufak adım atabilirim. Bu nedenle de yani bu konu üzerinde de önce bu şu yerimden hareket etmem lazım, kendimi hissetmiyorum ve sen beni manipüle edip baskılıyorsun dedi. Sürekli böyle bir şeyden bahsediyor arkadaşlar, onu özellikle söyleyeyim. Yani yapısı olarak yani bu ilişkide sizin kadar olmuş olmadığı için size yapacağı ufak tefek jestlerin de sizi mutlu etmediğinden bahsediyor zaten aklınızdaki kişi. Peki zihninde böyle geçmişti arkadaşlar. Bakalım duygularında, hislerinde, kalbinde neler var? Aslında oraya bakarsanız acilen gelmem lazım. Sana bazı anlatmam gereken şeyler var. Evet, duygusal anlamda kafa karışıklığı yaşadım. Ama geçmişin hesaplarını silip süpürmek istiyorum. Şu an geçmişte yaşadıklarımızı kafamda bir muhakeme yapıyorum ve şu an kendimi koruma altına aldım diyor bu durumla alakalı.
Çünkü iki tarafın biraz haksızlığından bahsetti arkadaşlar. Kişi normalde size karşı yaptığı tavrın iyi olmadığını biliyor ama sizin de ona karşı yaptığınızda, yani ona göre ortak enerji iki tarafta da haksızlık payı varmış kalbinden geçenlerde. Evet, şimdi her an böyle bir gönlünüzü almak için bir gelme durumu var. Fakat kafa karışıklığı. Bunu yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım düşünüyorum. Çünkü geçmişte yaşadıklarımın aynısını yaşarız dedi. Ve seni beklentiye sokarım bu anlamda. Beklentiye girmeni de şu anlık çok karşılayabilecek durumda değilim diyor. Yani siz daha çok ilişkide biz demek konusu daha ilişki aslında farklı bir şeydir biliyorsunuz. Daha ilişkide olabilmek açısından kişide bir beklentiniz var. Hatta bakın böyle bir ciddiyetten net olarak bahsediyor ama kişi diyor ki şu an biraz gerideyim, evet. Çünkü senin beklentilerini karşılar mıyım, karşılayamaz mıyım şu an için bunu bilemiyorum. Bundan dolayı da her ne kadar istesem de aslında gelemiyorum dedi arkadaşlar ve devam edelim. Evet, alma verme dengesi. Aldığımı veremiyorum sana, haksızlık yapıyorum. Bakın burada çok net. Yani haksızlık yapıyorum. Her şeyi değiştirip dönüştürmek istemiyor muyum? İstiyorum evet ama sen bunun için çok keskin konuşuyorsun. Senin benden beklentin çok daha çabuk, çok daha hızlı bir ilişki diyor arkadaşlar. Yani siz daha çok sahiplenen tarafsınız. Kişi bundan bahsetti. Evet, alma vermeyi sağlayamamasının gerekçesi ikili ilişkilerde, flörtleşmede dahi sizin çok daha fazla emeğiniz olduğunu farkında ve bunu söylüyor. Ben bu anlamda eksik kalıyorum, önceliklerim farklı dedi. Ama her şeyi değiştirip dönüştürmek istemiyor muyum? Evet istiyorum. Bu anlamda bir patikaya kadar geliyorum aslında dedi. Ama orada biraz bekleme döngüm var. Çünkü senden de çalmak istemiyorum. Çünkü senin istediğin gibi bir şeyi şu an oluşturamıyorum dedi. Evet arkadaşlar, açılım toparlandıktan sonra size yine anlatacağım ama şunu söyleyeyim ben size. Bu kişinin sizinle ilgili neler var düşüncelerinde dedik. Yani orada da aynı şeyi söyledi. Şu anda çaresizim. Her ne kadar üzgünsem de şu an senin istediğin gibi bir şey oluşturamıyorum ilişkiyle alakalı. Bazı bağımlılıklarından kaynaklı. Şimdi dedi ki kalben ne istiyorsun? Kalben de diyor senin bana verdiğini veremiyorum, haksızlık yapıyorum. Çok farkındayım. Şimdi soracak olursanız bana diyor bunu istiyor muyum? Evet istiyorum ama gelinen noktada Böyle bir patikaya kadar geliyorum. Yine aynı şekilde geçmişe döneriz. Yine aynı şeyleri yapar mıyız? Sen yine aynı taleplerde bulunur musun? Diyor arkadaşlar. Ve bu kişinin bilinçaltı korkusu ve kaygısı olduğunu söyledi. Ben bu ilişkide tekrar haksızlık yaparım korkusu var bende diyor. Bu nedenle bazı şeylerde gerideyim. Evet, çok arzuluyorum seni ama yine de kendimi bir kuleye kapatılmış hissediyorum senin yanında. Barışmak istiyorum veya birlikte olmak istiyorum ama bu durum seni çok mutlu edecek bir ölçüde beklentilerini karşılayacak bir durumda değil dedi. Arkadaşlar kalben evet net olarak ikilemlerdeyim. Zamana bırakıyorum. Ama zamana bıraktığım zaman bile ikilemlere düşüyorum. Yine bilinçaltı korkusu, evet. Dedi ki şu an için benim kesinlikle arkadaşlar burası gerçekten dikkat etmeniz gereken bu durum. Bu kısım diyor ki ikilemlerdeyim. Evet, şu an ölü taklidi yapıyorum. Zamanda bile olabilir mi bilmiyorum. Çünkü benim önceliklerim arasında biraz ekonomik güç var. Ve bunu kafamda oturtmaya çalışıyorum. Orada da korkuyorum zaten. Yani senle benim aramda somut bir şeyler oluşabilir mi onu bilmiyorum. Ama beklersen bakın arkadaşlar. Yani yeniden bir başlangıç olabilir mi? Olabilir. Ama bu durum şu an için değil dedi kalbinden özellikle. Evet, kişi evet duygusal olarak size olan her şeyi farkında. Aslında size ifade de etmek istiyor. Benim bu konuyla alakalı korkum var, kaygım var. Mevcut yerimden çok hareket edemiyorum. Bir karar veremiyorum gibi gibi haksızlık da yapıyorum. Bunun da farkındayım. O nedenle aslında biraz geride duruyorum. Ama diyor şurası önemli. Ben zamanına bırakırsam bu durumu ondan sonra da olup olmayacağının bir şeyini söyleyemiyorum dedi. Buraya dikkat edin. Evet, zaman diyorum ama orada da olur olmaz bilmiyorum. Ama kalben bana sorarsan ister miyim diyor. Bakın yeniden sizinle olası gelecek durumunda evet olmak isterim dedi. Arkadaşlar aklınızdaki kişi kalbinde. Burası da başka bir detaydı. Başka bir tarafa çekti olayı değil mi arkadaşlar? Evet, hadi bakalım sizinle ilgili şöyle bir düşüncelerine birkaç kart alalım. Evet, beni baskılıyorsun diyor, manipüle ediyorsun beni. Bu durum zaten <clears throat> sıkıntıya sokuyor dedi. Ve evet, adaletsizlik yapıyorum sana, beni affetmeni istiyorum ama baskılıyorsun diyor. Yani her seferinde baskıladığın için bu duruma geliyoruz ve birbirimize karşı güvenimizi yitirdik aslında, farkındayım bu anlamda dedi. 3 kartta arkadaşlar bir kalbindekileri seçelim. Vazgeçmek. Evet, bu kişi ben diyor bazen vazgeçmeyi de düşündüm çünkü adaletsizlik yaptım. Yalanını yakalamış olabilirsiniz, başka bir enerjiyle yakalamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bundan bahsetti. Bundan kaynaklı olarak artık ben zaten her şeyi zamana bıraktım.
Yani sana söyleyeceğim şeyler de bu saatten sonra yok. Zaten gördüklerin diyor. Bundan dolayı demek ki ne söylemişti? Evet istiyorum ama bağımlılıklarımdan dolayı şu an yapamam. Ben sana zamana yayalım diyorum. Evet ama zamanda bile bazı şeylerin sözünü veremem. Ama ister miyim? Evet isterim seninle olası gelecekte tekrarını, yenisini. Ama burada neyi anlamamız gerekiyor arkadaşlar? Kişi şu an için düşüncelerinde de zihninde de sizinle ilgili durumu aslında çok net açtı diye düşünüyorum. Yani burada bir sorunuz olur mu bilemiyorum gerçekten. Bayağı şeyleri de böyle bir anlattı. Kendi sıkıntısını da anlattı aslında. Hadi bakalım bu konuyla alakalı bir destek alalım. Peri destesinden. Zamanınız değerli diyor kartlar size. Evet. Ve önce siz kendinizi bir koruma altına alın dedi. Önce bir kendinizle ilgilenin, bir yer değiştirin, bir seyahate çıkın. Kafaca seyahatten de bahseder arkadaşlar. Çünkü zaman değerli. Kartlar neden böyle anlattı size? Çünkü kişi sizden bir zaman isteyecek. Evet. Ve burada da bile olabileceğinin garantisini veremediği için orada bile net bir şey söyleyemiyordu. Kartlar da size dedi ki zamanınızı güzel değerlendirin. Ve önce kendinizle bir seyahate çıkın, bir yolculuğa çıkın. Yani burada önce siz kendinizi iyi hissedin diyor. Buradaki perilerin, meleklerin size önerisi. Ve aklınızdaki kişiyle alakalı evet, yani bazı şeyler yine diyor o kişiyle alakalı tekrar edebilir, tezahür edebilir diyor. Bir anlamda yeni başlangıçlar isterseniz hayatınızda, evet aklınızdaki kişiye diyor yeni başlangıçlar için bazı şeyleri gerçekten değiştirip dönüştürmen lazım diyor kişiyle ilgili. Yani bir kendini yenilemen lazım dedi. Burada dikkat ederseniz size de bir seyahate çıkın. Yani özellikle bir tatilden bahsetmez tabii. Kafaca da bir seyahat, bir kendinizi bir dinleyin demişti. Aklınızdaki kişiye de yeniden başlayabilmek için her şeyin tekrarı olabilmesi, olmaması için bence önce bir değişime uğrayın diyor. Yani kendinizi değiştirin. Nerede kendinizi değiştirin? Örneğin egolu tutumunu değiştirin. Veya haksızlık yapacağınız bir ilişkiye başlamayın gibi gibi kartlar aslında aklınızdaki kişiyi de uyarmış oldu arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar şunları çok böyle bir şey bir çekti beni. Dur bakalım aklınızdaki kişi zihin için bir kart çekeceğim. Ne diyor? Kalpten kalbe konuşuyorum aslında ben seninle dedi. Bakın hala böyle bir durumu var. Peki kalbinde ne diyor arkadaşlar? Affetmek, ikinci affetmek kartı. Evet, bu kişi sizden bir af isteyecek aslında, kalben bunları da geçiriyor. Zaten zihinde de ben kalpten kalbe aslında konuştuğunuzu düşünüyor. Biraz da Böyle bir duyguya kapılmış. Af enerjisinden de bahsetti arkadaşlar. Fakat kartlar sizi şu konuda uyardı. Evet affedersiniz, evet ama bu kişi yine bu ilişkiyi biraz zamana bırakacak. Orada size dikkat dedi. Önerilerinde de aslında bulundu kartlar bize. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir açılımdı ama biliyorsunuz kolektif bir açılım. Yani çoğunuza uyumlanır arkadaşlar ama her birinize mümkün değil ki bunlar uyumlansın. Neden? Herkesin ilişkisi başka, farklı şekil. Bu nedenle kelimeler uyabilir, uyumlanabilir ama bu kartlar birebir sizi okumuyor. O nedenle aslında sürekli ilişkinizle alakalı mutlaka bir bireysel danışmanlık alın diyorum. Bu arada totemi unutmuyorsunuz, saati yazıyorsunuz. Bireysel danışmanlıklar kimin için önemli arkadaşlar? Sizin için önemli. Çünkü ilişkiniz bitmiş de olabilir ya da devam ediyordur. En azından onun rahatlığıyla da hareket edebilirsiniz. Yani rehberlik önemli sizin açınızdan. Güzel bir açılımdı diyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bakalım. Özellikle şunu da belirtmek isterim. Tarot kimi okutacaksınız arkadaşlar? Benden ya da başkalarından. Mühim olan enerjinizin kesinlikle uyumlanıyor olması. Bunu da dipnot olarak söylemek istedim size. Ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Şu totemi de bir affetmek üzerinden yapalım mı? Hadi bakalım.